Abicim kıza yazık kıza. Bir genç kızın hayatı söz konusu. Sen Niyazi'yi tanımıyor musun? Yazık günahtır. Ya hadi kızı geçtim, Niyazi'yi de geçtim. Fehmi abiyle konuş. Adamcağızın arkasından iş çevirmesinler. Yoksa bana ne?
Öyle şey olmaz.
Adamcağızı...
Arkasına iş çevrilmez. Öyle babanın arkasından gizli kapaklı evlilik olmaz.
Ha, hay ağzını öpeyim. Bak Fehmi abi geliyor, ben sizi yalnız bırakıyorum. Hadi göreyim abi seni. Bak sorumluluk sende, bir genç kızın hayatı söz konusu. Hadi göreyim seni. Günaydın Fehmi abi.
Günaydın, günaydın. Oo. Ne yapıyorsun Sami ya?
Aynı be Fehmi abi. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. <laughs>
Fehmi abi, hazır seni yakalamışken bir şey soracağım ben sana.
Ha. Ben sor bakayım.
Bir şey duydum, doğru mu?
Ne duydun Sami?
Böyle düğündü, evlilikti, ha?
Ha ya var var. Rukiye mi söyledi ya?
Yok, de ben bizzat kendilerinden duydum da senin haberin var mı diye sana soracaktım.
Ha var var var.
Var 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 ama sen bir şey demiyorsun yani.
Ne diyeceğim Sami ya?
Ha. Onaylıyorsun yani sen bu meseleyi, öyle mi?
Ya şimdi gençler anlaştıktan sonra ben ne diyeceğim Sami?
Ha. Ne bileyim ben acık şaşırdım da.
Niye?
Ya sen bu damadı onaylıyorsun yani, öyle mi?
Niye onaylamayayım ya?
Ne bileyim yani Fehmi abi, hani para yok, pul yok, bundan ötürü dedim yani.
Ya şimdi Sami, ya mutluluk için illaki para pul şart değil ya. İnsanların, gençlerin birbirine sevgisi, saygısı olsun yeter ya. Tabii.
Sen öyle diyorsun yani, öyle düşünüyorsun, öyle mi?
Ya Sami ben bir şey düşünmüyorum aslında. Ben bir tek şey düşünüyorum. Ben bizim grevi düşünüyorum. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü grev ne olacak? Sabah akşam onu takıyorum kafaya ben. Millet ne yaparsa yapsın. Bana ne ya? Allah Allah. Hadi hayırlı işler.
İyi, tamam. Sana da hayırlı işler Fehmi abi. Ha bak işte.
Ne grevi ya?
Sen de duydun bak. Ben izin verdim diyor. Tamam diyor, benim haberim var diyor.
Ha iyi tamam o zaman. Onun haberi varsa tamam o zaman.
Ha iyi tamam. Evet, tamam o zaman haberim.
Tamam. Ya ne haberi var ya? Ya neye haberi var? Ya böyle bir... Ya Sami abi. Ya böyle bir adama onay verilir mi abi? Ya böyle bir adama onay verilir mi ya? Yaktın bizi.
Sen niye bana çıkışıyorsun?
Kızı.
Sen niye bana çıkışıyorsun? Adamın kendi kızı ya, kendi kızı. De bize laf düşmez. Bize laf düşmez, anladın mı? Bize laf düşmez.
Nasıl bize laf düşmez? Lan ağlarım vallahi. 5 yaşımdan beri ağlamadım vallahi ağlarım ha. Nasıl bize laf düşmez lan? Lan nasıl? Allah'ım. Lan vallahi ağlayacağım ha. Oğlum ağlayacağım lan şimdi. Lan ben bir ağlarsam buralar sel olur vallahi ha.
Anneni keseyim ya. Çık sen de dışarıyı temizle lan. Sürekli içeriği temizliyorsun. Çık. Ağlayacağım. Çekil. Kimseyi de alma içeri. Kimseyi alma içeri bak.